Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Felemma eslema ve tellehu lil cebin ve nadeynahu ya İbrahim. Sure Saffat ayet 103-104. İbrahim Aleyhisselam'a Rabbimiz Teala ihtiyarlık döneminde ilk oğul olarak İsmail Aleyhisselam'ı verdi. Sonra o koşma çağına gelince Rabbimiz Teala rüyasında ona vahyetti. Dedi ki bu oğlunu kurban edeceksin. İbrahim Aleyhisselam oğul İsmail Aleyhisselam'a dedi ki ey oğulcağızım, ben rüyamda gördüm ki seni kurban ediyorum. Ne dersin? Ve İsmail Aleyhisselam'ın cevabı, daha önce babanın ateşe atılmadan önceki imanı, ananın çölde kalmaya imanı ve işte oğlun da kurban olmaya imanı. Dedi ki inşallah baba beni sabredenlerden bulacaksın. Her ikisi de teslim oldular. Felemma eslema. Her ikisi de teslim oldular. Ve tellehul cebin ve İbrahim Aleyhisselam oğlu İsmail Aleyhisselam'ı yüzü koyun yatırdı. Ve Allahu Teala'nın emrine boyun eğdi. Oğlu kurban etmeye niyet etti ve eylemini de gösterdi. Ama bıçak oğlu kurban etmedi ve kesmedi. İşte o anda ve nadeynahu en ya İbrahim. Biz ona nida ettik. Yani Rabbimiz Teala İbrahim Aleyhisselam'a. Ey İbrahim, ey İbrahim. Sure Saffat ayet 105. Kad saddakte rü'ya. Rüyan gerçekleşti ve sen rüyadaki aldığın emre boyun eğdin. İnna kezalike nezil muhsinin. Biz Allah'ı görüyormuşçasına Allah'a ibadet eden muhsin kullarımıza böyle karşılık veririz. Sure Saffat ayet 106. İnne hâzâ lehuvel belâül mübin. Bu apaçık bir imtihandı ve bu apaçık imtihanı İbrahim Aleyhisselam da İsmail Aleyhisselam da kazandılar. Elhamdülillah.
Sure Saffat ayet 107. Ve fedeynahu bi zibhin azim. Ve oğula karşılık büyük bir kurban Allahu Teala tarafından gönderiliyor idi ve kurban artık insan değil, o güzelim evlatlar değil, çocuklar değil, kurbanlık koçlar, kurbanlık koyunlar, kurbanlık keçiler, kurbanlık sığırlar, inekler ve develerden olacaktı. Ve işte İsmail Aleyhisselam yerine Allah tarafından gönderilen bir koç kurban oluyordu. Sure Saffat ayet 108. Ve terakne aleyhi fil ahirin. Ve bu olayı Rabbimiz Teala sonra gelenlere bir hatıra kıldı. Güzel bir ad, güzel bir isim ve güzel bir yol, yöntem. Hem kurban hem İbrahim ve İsmail Aleyhisselam, İbrahim ailesi ve sonra İsmail Aleyhisselam'dan da Muhammed Aleyhisselam ailesi. İşte insanların örnek alacağı, yolundan gideceği kimseler. Ve Sure Saffat ayet 109. Selamun ala İbrahim. İbrahim üzerine selam olsun. Selam İbrahim'e. Allahu Ekber. Rabbimizden selam İbrahim Aleyhisselam'a. Ve Rabbimizden selam tüm Müslümanlara cennette ve dünyada da biliyorsunuz. Özellikle Yahya Aleyhisselam'a doğduğu gün selam, öldüğü gün selam, dirildiği gün selam Yahya'nın üzerine olsun diyordu Rabbimiz Teala. Ve burada da selamun ala İbrahim. Ateşe atılmaya denenecek, kazanacak. Hanımı ve çocuğunu çölde bırakmayla denenecek, kazanacak. Oğlu kurban etmekle denenecek, kazanacak. Çölde kalmakla denenecek, Hacer anamız kazanacak. Oğul kurban edilmekle denenecek Hacer anamız ve oğul İsmail Aleyhisselam ve kazanacaklar elhamdülillah. Ve gerçekten kıyamete kadar bütün insanlara ne güzel örnek. Rabbiniz hangi konumda sizi imtihan ederse direnin ve Rabbinizin emrine boyun eğen diyen bir örnek. Gerçi dünya üzerinde en zor denemeler peygamberlere, ama Müslümanlar da o denemelerle Ya Rabbi bizi deneme deriz.
Af ve afiyet, kolaylık isteriz ama onları da severiz ve onların yolundan yürümeyi de Rabbimizden isteriz. Ve yine de Ya Rabbi bizi zorluklarla deneme deriz. Sure Saffat ayet 110. Kezalik nezil muhsinin. İşte biz iyileri Allah'ı görüyormuşçasına Allah'a ibadet eden muhsinlere böyle iyilikler, böyle mükafatlar veririz. Sure Saffat ayet 111. İnnehu min ibadinel müminin. Muhakkak ki o bizim mümin kullarımızdandı. İbrahim aleyhisselam. Sure Saffat ayet 112. Ve beşşernahu bi İshak nebiyye mines salihin. Salihlerden bir nebi İshak'ı da ona müjdeledik. İsmail aleyhisselam büyük oğlu Hacer anamızdan ve İbrahim aleyhisselamın Hacer isimli hanımından ve sonra İshak küçük oğlu Sare anamızdan, İbrahim aleyhisselamın Sare isimli hanımından Rabbim lütfedecek İbrahim aleyhisselama. İki oğul ve her ikisi de peygamber. Sure Saffat ayet 113. Ve barakne aleyhi ve ala İshak. Ona da mübarek, ona da güzellik, ona da iyilik ve İshak'a da. Yani Rabbim her ikisini de mübarek kıldı. Hem İbrahim'i aleyhisselamı hem de İsmail, İshak aleyhisselamı. Ve min zürriyetihime muhsinun. Her ikisinin zürriyetinden, yani İbrahim ve İshak aleyhisselamın zürriyetinden iyiler vardı. Önce Yakup, sonra Yusuf, sonra Musa, Harun, İlyas, Ellesa, Zülkifl, Davud, Süleyman, Zekeriya, Yahya ve İsa aleyhisselamlar, Kur'an'da ismi geçen bu peygamberler ve bunlarla beraber Müslümanlar. Ve min ve zalimun li nefsihi mübin. Apaçık nefslerine zulmedenler de oldu onların yolundan gidenlerden. Yani kafir olanlar. Özellikle Süleyman Aleyhisselam'dan sonra Yahudileşen İsrailoğulları ve İsa Aleyhisselam'dan sonra Hristiyanlaşan yine İsrailoğulları. Sure Saffat ayet 114. Ve lekad menenne ala Musa ve Harun. İşte her ikisinin zürriyetinden Musa ve Harun Aleyhisselamlar. Biz Musa ve Harun'a da bağışlarda bulunduk, lütuflarda, iyiliklerde bulunduk. Sure Saffat ayet 115. Ve necceynâhuma ve kavmehuma minel kerbil azim. Her ikisini de ve kavimlerini de, her ikisinin kavmi de aynı kavim İsrailoğulları, büyük sıkıntıdan kurtardık. Büyük sıkıntı. Müslümanlar özgürlüklerini kaybetmişlerdi. Kafir bir Toplumun içinde kafirce yaşamak zorunda bırakılmışlardı. En büyük sıkıntı buydu. Müslüman oldukları halde kafir yaşamak zorunda ya da kafirce görünmek zorunda olmaları. Sonra oğulları öldürülüyordu. Özgürlük savaşı vermesinler diye. Kızlarının iffet ve hayası bitiriliyordu. Ve Rabbim özgürlüğe kavuşturdu hem her ikisini ve hem de kavimleri İsrailoğullarını, yani Yakup Aleyhisselam'ın oğullarını, yani İshak Aleyhisselam'ın torunlarını. Sure Saffat ayet 116 ve nasarnahum fekânuhumul galibin. Biz onlara yardım ettik ve onlar da galip gelenlerden oldu ve onlar üstün geldiler ve onlar yeryüzünde Allahu Teala'nın vaadiyle daha önce Nuh Aleyhisselam döneminde yaşayan Müslümanlara, Ad kavmindeki Müslümanlara, Semud kavmindeki Müslümanlara, İbrahim Aleyhisselam ve Lut Aleyhisselam dönemindeki Müslümanlara verdiği başarıyı, Şuayb Aleyhisselam dönemindeki Müslümanlara verdiği başarıyı Rabbim Musa Aleyhisselam ve Harun Aleyhisselam ikisine de ve beraber olan Müslümanlara da verdi. Ve yeryüzünün en güçlü devletine karşı Müslümanlar galip geliyorlardı az oldukları halde ve kölelikten yeni kurtulur oldukları halde. Sure Saffat ayet 117 ve ateynâhumel kitabel müstebin. Ve sonra Müslümanlar özgürlüğe kavuştuktan sonra Rabbimiz Teala Musa ve Harun Aleyhisselamlara açıklayıcı bir kitap verdiğini söylüyor. Onlara açıklayıcı bir kitap, yani Tevrat'ı verdik. Sure Saffat ayet 118 Tevrat'la, vahiyle ve hedeynâhuma sıratal müstakim ve her ikisini de dosdoğru yolda yürüttük. Yani sırat-ı müstakimde Allah yolunda yürüdüler. Hem Musa aleyhisselam ve hem Harun aleyhisselam. Ve Sure Saffat ayet 119 ve terakne aleyhima fil ahirin ve her ikisi de sonra gelen nesillerde hayırla yad edilen, güzel adla anılan kimseler oldular. Aleyhisselam diyoruz, seviyoruz Musa aleyhisselamı. Aleyhisselam diyoruz, seviyoruz Harun aleyhisselamı ve onlara imanı iman biliyoruz. Onların yolunda yürümeyi iman biliyoruz elhamdülillah. Milyonlarca Müslüman, milyarlarca Müslüman o yolda yürüdüler kıyamete kadar da bütün peygamberlerle birlikte Musa ve Harun Aleyhisselam'ın örnekliğinde de yolunda da yürüyecek Müslümanlar. Ve Sure Saffat ayet 120. Selamun ala Musa ve Harun. Selam Musa ve Harun'a. Allahu Ekber. İşte selam İbrahim Aleyhisselam'a, selam Musa ve Harun Aleyhisselamlara. Sure Saffat ayet 121. İnna kezalike nezil muhsinin. Biz Allah'ı görüyormuşçasına Allah'a ibadet eden, kul olan Müslümanlara böyle karşılık verir.
İyilik yapanlara böyle karşılık veririz. Sure Saffat ayet 122. İnnehumâ min ibadinel müminin. Her ikisi de mümin kullarımızdandı. Evet, İbrahim Aleyhisselam mümin, İshak Aleyhisselam mümin, peygamberler mümin, Müslüman ve Musa ve Harun Aleyhisselamlar da mümin ve Müslüman. Ve Sure Saffat ayet 123. Ve inne İlyase leminel murselin. Ve İlyas da muhakkak ki İlyas Aleyhisselam da peygamberlerdendi. İlyas Aleyhisselam da peygamberlerdendi. Sure Saffat ayet 124. İz kâle li kavmihi, ve kavmine demişti ki o da bütün peygamberler gibi, Ela tettekûn, müttakiler olmaz mısınız? Hayatınızı Allah için yaşayanlardan olmaz mısınız? Sure Saffat ayet 125-126. Etedûne bâlen, siz Baal putuna mı tapınırsınız, dua edersiniz? Ve tezerûne ahsenel hâlikin, yaratanların en güzeli ve yaratan, tek yaratan olan Allah'ı bırakır da Allah'tan başkalarına, yani Baal'e mi tapınırsınız? Allah'e, Allah Rabbeküm ve Rabbe âbâikumul evvelin. Allah hem sizin Rabbinizdir ve hem de sizden önceki babalarınızın da Rabbini ve babalarınızın, atalarınızın ve kendinizin Rabbi olan ve yaratan Allah'ı bırakırsınız da Baal'e, kendinizce oluşturduğunuz bir varlığa, bir puta, Baal putuna mı tapınırsınız? Sure Saffat ayet 127. Fekezzebuhu, yalanladılar onu. Yalanladılar İlyas Aleyhisselam'ı. Ve innehum lemuhtarun. Onlar cehennemde hazır olacaklar. Cehennemde yanacaklar. Cehenneme gidecekler. Sure Saffat ayet 128. İlla ibadallahil muhlasin. Ancak muhlis olan kullar, samimiyetle Allah'a ibadet eden kullar, işte onlar cehenneme gitmeyecekler. İlyas Aleyhisselam'la beraber mümin olanlar cennete gidecek. Diğer bütün peygamberlerle beraber mümin, Müslüman olanların cennete gideceği gibi. Sure Saffat ayet 129. Ve terakne aleyhi fil ahirin. Ve yine İlyas'ın da güzel bir adı, güzel bir hatırası var Müslümanlar arasında. Elhamdülillah severiz İlyas Aleyhisselam'ı. Bütün peygamberleri sevdiğimiz gibi Musa Aleyhisselam'ı, İshak Aleyhisselam'ı, Harun Aleyhisselam'ı, İbrahim Aleyhisselam'ı, Nuh Aleyhisselam'ı sevdiğimiz gibi bu surelerde gündeme geldiğinden dolayı hemen bunları söyledim. Bütün peygamberleri severiz. İlyas Aleyhisselam'ı da güzel bir adla anarız. Onun yolundan yürürüz. Sure Saffat Ayet 130. Selamun ala İlyasin. Selam, selam İlyas'a selam. Allah'tan selam İbrahim'e ve selam, selam İshak'a, selam Musa ve Harun'a aleyhisselamlara ve selam İlyas aleyhisselama. İnna kezalike Sure Saffat ayet 131. İnna kezalike nezil muhsinin. İşte biz Allah'ı görüyormuşçasına Allah'a ibadet eden, samimi Müslüman olan, sadece Allah'a kul köle olan kimselere böyle karşılık veririz. Sure Saffat ayet 132. İnnehu min ibadinel müminin. O İlyas da bizim mümin kullarımızdandı. Allahu Ekber. İslam, iman, Müslüman, mümin Hazreti Adem'le başlıyor. Havva ile başlıyor ve kıyamete kadar devam ediyor. Bütün peygamberler, yeryüzünün en şerefli insanları bu yolda Müslüman ve mümin, muhsin ya da muhlis. Sure Saffat ayet 133. Ve inne Lutan leminel murselin. Lut aleyhisselam da Allah'ın elçilerindendi. Allah'ın gönderdiği peygamberlerden, rasullerdendi. Sure Saffat ayet 134-135. İz necceynahu ve ehlehu ecmaun illa acuzen fil gabirin. Onu ve ehlini kurtardık kavmin karşılaştığı azaptan. Ama ehlinden hanımı var ya, o da boğulanlardan, o da helak olanlardan oldu. Bu sefer geriye sadece iki kızı kalıyor. İki kızından başka kimse Müslüman değil ve iki kızından ve bir Lut Aleyhisselam'dan başka kurtulan da yok. Ve Sure Saffat ayet 136. Sümme demmerne lâharin. Sonra elhamdülillah, elhamdülillah. İki kızıyla Lut Aleyhisselam kurtuldu ve her zaman elhamdülillah ve diğerlerini yok ettik, helak ettik, darmadağın ettik. Sure Saffat ayet 137, 138 ve inneküm letemurrun aleyhim musbihin ve billeyl, ve siz gece gündüz Şam'a ticaret için giderken, Şam'dan Mekke'ye dönerken geçerdiniz onların yurtlarından, Lut Gölü'nün kenarından ve bilirdiniz, hatırlardınız, işte bunlar Allah'a isyan eden bir kavimdi, yok oldu gitti derdiniz. Ve siz ey Mekkeliler düşünmüyor musunuz Lut Aleyhisselam'ı kavmini, İlyas Aleyhisselam'ı kavmini, İbrahim Aleyhisselam atamız dediğiniz İsmail Aleyhisselam'ı, sonra İshak Aleyhisselam'ı, Nuh Aleyhisselam'ı da şimdi yanlış gidiyor, yanlış yola gidiyorsunuz. Efela takilun, akletmez misiniz? Aklınızı başınıza almaz mısınız? Akıllı olmaz mısınız? Aklınızı kullanmaz mısınız? Sure Saffat ayet 139. Ve inne Yunus leminel murselin. Yunus da Allah'ın elçilerinden, Yunus da peygamberlerden. Sure Saffat ayet 140. İz ebeka ilel fülkil meşhun. Hatırlayın hani o dolu bir gemiye binip de kaçmıştı. Kavminden kaçmıştı ve gemiye binmişti. Bir yerlere gitmek istiyordu. Kavmi Müslüman olmamıştı, helak de gelmemişti. Acele etmişti biraz ve kaçmıştı ve bir gemiye binmişti. Sure Saffat ayet 141. Fesaheme, fesaheme ve gemide bir kimse fazlalık, gemi batacak, bir kimsenin kurban edilmesi, bir kimsenin denize atılması gerek. Kura çekildi, fekâne minel mutatin ve Yunus Aleyhisselam kurada kaybedenlerden oldu. Kura ona çıktı ve o denize atılanlardan oldu. Sure Saffat ayet 142. Feltakamehul hut ve huve mülim. Yunus Aleyhisselam kendini kötüleyip dururken ben hatalıydım, ben yanlış yaptım, ben kavmimi terk etmeliydim, ben Rabbimin emrini dinlemedim derken bir balık onu yutuyordu. Sure Saffat ayet 143 144. Felevla ennehu kâne minel müsebbihin. Tesbih edenlerden olmasaydı. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Senden başka ilah yok. Ya Rabbi seni tenzih ederim, noksan sıfatların yok senin. Ben zalimlerden oldum diye Rabbimizi tenzih ve tesbih etmeseydi Yunus Aleyhisselam lelebite fi batnihi ila yevmi yubathun. İnsanların ölüp de dirileceği güne kadar balığın karnında kalırdı. Aman ya Rabbi, ne bu yasa, nasıl bir yasa? İşte elçin ya Rabbi, Yunus senin peygamberin. Ne yaptı? Sözünü dinlemedi Rabbimin. Aceleyle kavmini terk etti. Sonunda sonuca bakalım. Sure Saffat ayet 145. Fenebeznâhu bil ara ve huve sakîm. Balın kanında ne kadar kaldıysa kaldı. Şüphesiz ki dermansız oldu. Belki üzerinde hiçbir şey kalmadı. Dermansız kaldı, sıkıldı ve denizin karanlıkları içinde, balığın karnının karanlıkları içinde, gecenin karanlıkları içinde bir hayat yaşamak zorunda kaldı. Ve sonra Rabbim balığa emretti. Balık onu üzerinde bir şey olmadığı halde kıyıya bıraktı.
Sure Saffat ayet 146. Ve embetne aleyhi şecereten min yaktin. Hemen hemen onun bulunduğu yerde geniş yapraklı kabak türünden bir bitki var ettik diyor Rabbim. O belki o bitkinin yapraklarıyla elbise yaptı. Onun altında rahatladı ve kendine geldi. Allah'ın yardımıyla güç ve kuvvetine ulaştıktan sonra Rabbimiz Teala şöyle devam eder anlatımı. Sure Saffat ayet 147. Ve erselnâhu ilâ mi'eti elfin ev yezidun. Onu 100.000 ve hatta daha fazla olan kavmine tekrar gönderdik. Kavmi zaten o ayrılır ayrılmaz tövbe ettiler, istiğfar ettiler, Müslüman olmuşlardı. Ve tekrar işte Yunus Aleyhisselam onların yanına döndü ve hem bir peygamber, bağışlanmış bir peygamber ve kavmi de Müslüman bir toplum. Sure Saffat ayet 148. Fe amenu, iman ettiler onlar da. Femettanahum ilahin, ve artık onlar için yazılan ecel ne kadarsa o ecele kadar hayatları devam etti, gitti. Dünya hep böyledir. Peygamberlere iman edenlere de ecel var. İman etmeyenlere de ecel var. Yalnız iman etmeyenlere bir gazapla ecel gelir. İman edenlere de Allah'ın bağışıyla, rahmetiyle ecel gelir. Sure Saffat ayet 149. Festeftihim. Şimdi Mekkeliler sorgulanacak, şimdi Araplar sorgulanacak ve şimdi dünyalılar sorgulanacak. Festeftihim, onlara sor. Eli rabbikel benat ve lehumul benun. Demek kızlar Allah'a ait, öyle mi? Ama oğullar sizin. Allahu Teala'ya kız çocuklarını nispet ederler. Ve melekler Allah'ın kızlarıdır derler. Müşrik dünya, İslam'dan uzaklaşan dünya ve Allah'a zayıfları nispet ederlerken kendilerine güçlü ve kuvvetli oğulları alırlar. Ve Sure Saffat ayet 150. Em halaknel melaikete inaten. Demek biz melekleri dişi olarak yarattık, öyle mi? Ve hum şahidun. Onlar şahit oldular. Biz melekleri dişi olarak yaratırken onlar da gördüler, öyle mi? Ondan mı böyle söylüyorlar? Nereden çıktı? Sure Saffat ayet 151-152. Ela, ela, dikkat edin. İnnehum min ifkihim. Onlar yalanlardan, uydurmalardan, iftiralardan dolayı leyekulun, böyle söylüyorlar. Diyorlar ki haşa, sümme haşa, sübhanallah, teksin ya Rabbi ve sen doğurmadın, kendin doğurulmadın. Veledallah, Allah doğurdu diyorlar haşa. Ve innehum lekâzibun, böyle söyleyenler yalancı.
İsa Allah'ın oğlu diyenler de yalancı. Üzeyir Allah'ın oğlu diyenler de yalancı. Melekler Allah'ın kızlarıdır diyenler de yalancı. Cinler Allah'ın oğullarıdır diyenler de yalancı. Yahudiler de, Hristiyanlar da ve müşrikler de hepsi yalancı. Sure Saffat ayet 153. Aslafal benat alel benin. Demek Allah kızları oğullara seçti, tercih etti. Kendisine kızları aldı, oğulları size verdi. Kızlarla beraber kendince bir hayat yaşayacak. Öyle mi? Neuzubillah, neuzubillah. Bu sözlerini Rabbim, bu sözlerini, bu değerlendirmelerini kendi yasasıyla, ayetleriyle değerlendirecek ve Saffat suresi devam ediyor. Biz de Allah'ın izniyle okumaya devam edeceğiz. Ardından Saffat suresiyle birlikte sırada Sad suresi. Velhamdülillahi Rabbil alemin.